Mukund. Mukund. Doktor.
Hemşire, ilgilenin.
Mukund.
Efendim lütfen buradan ileri geçmeniz yasak.
Biliyor musun, babam Sanskritçe profesörü, annemse emekli öğretmen. Küçük kız kardeşim bölge sınavları birincisi.
Aman Allah'ım. Arayıp ailesine ne diyeceğim? Ama bir şekilde söylemek zorundayım. E, hemşire?
Evet.
Şu araba çarpan yaralı vardı ya.
Geçmiş olsun. Sadece eli ve bacağı kırık, o kadar.
Bunda geçmiş olacak bir durum var mı sizce? Kemiği kırılmış ama siz burada...
Evet, omuriliği ya da başından yara almadığı için çok şanslı. Hatta hayatta olduğu için ne kadar şükretseniz az. Ve bu arada biraz önce kendine geldi.
Demek kendine geldi.
Evet. Ha, olan biteni anlayıp ortama uyum sağlamakta zorlanabilir. Ama neyse ki kalıcı bir hasar yok.
Tamam.
Onu süngerle temizleyip üstünü değiştirseniz iyi olacak.
Evet. Ne? Ama ben süngerle...
Hastanemizde eşlere bu konuda izin veriyoruz Bayan Dikşit. Tamam mı?
Hemşire ben... Hemşire ben onun... Aman Allah'ım. Alo? Ee, merhaba. Ee, şey... E, oğlunuz Mukund bir kaza geçirdi efendim. Ama merak edecek bir şey yok. Sadece e, kırıkları var. E, Asya Kalp Hastanesi acil servisinde. Alo? Beni duydu. Peki neden kapandı?
<laughs> Aa, özür dilerim ama gerçekten seni çok komik yatırmışlar. Özür dilerim. Bunu sadece komedi filmlerinde görürdüm. Şimdi gerçeğini görünce birden kendimi tutamadım. <laughs> Hem e, tuhaf bir kaza geçirmişsin değil mi? Yani sol bacak sağ el. <laughs> Sanki araba sana salsa yaparken çarpmış. Aa, bak merak etme tamam mı? İyileşeceksin. Kırıklar geçiciymiş. Hiçbir yerinde kalıcı bir hasar yok. Mukund. Mukund bana kızdın mı yine? Özür dilerim. İnan isteyerek gülmedim. Aslında ben büyük bir kaza geçirdiğini sandım ama o kadar hafif yaralanmışsın ki ben de bu duruma ister istemez sevindim. Mukund yemin ederim. Mukund. Mukund? Mukund. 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 Mukund uyan. Daha az önce doktor demişti ki Mukund. Ah. Hemşire. Hemşire, az önce bana tamamen iyi olduğunu söylemiştiniz ama hala kendinde değil. Neden öyle?
Ama bütün değerlerine bizzat baktım. Röntgen sonucu da incelendi. Her şey gayet normal görünüyor. Merak etmenize hiç gerek yok. Her şey normal.
Peki neden uyanmıyor?
Tamam tamam merak etmeyin. Doktor ameliyathanede ama işi biter bitmez yanınıza gelmesini söyleyeceğim.
Ama ama o zamana kadar ama hemşire ama hemşire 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 lütfen dinleyin hemşire.
Merak etmeyin, her şey yolunda. Lütfen rahat olun. Rahat olun. Sakin olun.
Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Hemşire arıyor. Buyurun hemşire. Ne? Doktor iki saat daha gelmeyecek mi? Ne?
Evet. Şimdi ne yapmam gerekiyor? En büyük şişe öyle mi? Aha, evet buldum. Tamam. Tamam, büyük şırıngayı da buldum. Ama daha önce hiç iğne yapmadım ki ben. Merak etmeyin, farkındayım tabii. Bu acil bir durum. Üstelik öyle de çok zor görünmüyor zaten. İlk gördüğüm damara vuracağım, değil mi? Tamam, peki. Teşekkür ederim. Hı.
Ne? <clears throat> Sen ne yapıyorsun?
Ben seni kendine getirmeye çalışıyordum.
Ama kendimdeyim zaten.
O zaman neden ses vermiyorsun? Ah!
Oo! Oo! Aslında odadan çıkmanı bekliyordum. O yüzden sustum.
Evet, tabii biliyorum. Biz seninle ne zaman karşılaşsak hep ters bir şey oluyor. Ama Mukund, bu durumda şöyle düşün istersen. Allah senin karşına çıkmamı istedi ki bana getirip o kremi verdin. Üstelik araba çarpması kötü oldu ama yine de iyi yanından bak. Yol kenarında öylece kalabilirdin, öyle değil mi? Kim bilir ne zaman fark edilirdin. Ben hem peşinden geldim hem de alıp hastaneye getirdim. Eğer seni hastaneye getirmeseydim sen...
Şu anda ölmüş olacaktım değil mi? Söyle.
Aman ne komik, konuşma.
İyimserliğin gözlerimi yaşarttı. Gerçekten de hayran kaldım.
Girin.
Müfettiş hoş geldiniz.
Ravi. Ravi Pradhan.
Evet.
Madhubala. Komik bir şey mi söyledim? Burada bir yaralı var ve sen gülüyorsun. Dışarı! Madhubala, ben sürekli seni düşündüm.
Ne?
Affedersin, yani seni bu kadar üzen ve kızdıran kişiyi.
Ama kurban ben değilim. Kurban o.
Evet.
Kurban orada. Bay Mukund Dikshit.
Evet, merhaba.
İfadeni almak için geldi.
Evet, Madhubala bana ifadesini çoktan verdi. Söylediğine göre Hiranagar yakınında Baba Amte yolunda plakası K K altı yüz altmış altı olan arabanın sürücüsü alkollüymüş ve size çarpmış. Öyle mi?
Evet.
O zaman bir imza alacağım.
Madhubala, söylesene polisi neden, neden, neden karıştırdın ki?
A- a- ama Mukund...
İşte kastettiğim tam da buydu. İşte, işte günümüz gençliği böyle. Yapma ama. Tamam, çok güzel. Unutma, sen değil o yaralandı ve onun ifadesini esas almak zorundayız.
Verin, tamam.
Bir dakika önce bir sözümü bitireyim lütfen. Araba size çarptı, öyle değil mi? Bu hanımefendiye değil. Ama hala diyorsunuz ki... Ama siz müthişsiniz.
Peki tamam, verin imzalayayım.
Madhubala senin gibisi zor bulunur. Eşin benzerin yok.
Başka bir şeye ihtiyacınız olacak mı acaba?
Hayır, bu kadar.
Pekala.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz müfettiş. Ravi Pradhan.
İnanmıyorum, adımı hatırlıyorsun.
Keşke bir kere fikrimi sorsaydın.
İyi de nasıl soracaktım? Kendinde değildin.
Ee, Madhubala,
Evet.
biraz dışarı gelir misin?
Tabii. Müfettiş.
Ben biraz daha bilgi almak istiyorum da sakıncası yoksa.
Buyurun.
Şu kaza geçiren beyefendi, Mukund Dikshit.
Mukund Dikshit.
Mukund Dikshit'le sizin tam olarak ilginiz nedir?
Ne?
Yani kardeş misiniz?
Hayır.
Peki yeğeniniz mi?
Hayır, yeğenim değil.
Ee, sevgiliniz mi?
Derin bir ilişkimiz var.
Ne kadar derin?
İki insan arasında olabilecek en derin ilişki yani. İnsanlık.
İşte bu yüzden sana hayranım Madhu.
Hemşire, Mukund Dikşit. Yoğun bakım mı? Hadi çabuk gelin, gelin.
Olamaz. E bunlar neden geldiler şimdi? Gelsinler. Aha, ah.
Aa, ne oldu sana yavrum?
Oğlum iyi misin?
Benim canım oğlumun başına neler gelmiş.
E, durumu hiç iyi değil galiba. Baksanıza.
Araba çok kötü çarpmış.
Aha.
Bu ne biçim araba kullanmak anlamadım ki. Adam kör müymüş, neymiş?
Aha.
Abi, çok acıyor mu?
Evet.
Aa, başın da dönüyor galiba.
Aha.
Ne oldu sana böyle?
Ne oldu sana demenin bir alemi var mı? Olan ortada işte, git doktoru çağır buraya.
E, tamam gidip çağırayım çağırayım. Raporları alabilir miyim lütfen? Yeğenim Boston'da. E, kendisi cerrahtır. Üstelik oranın en saygın cerrahlarından. Kendisine çağrı bıraktım. Görür görmez geri dönecektir. Durumu bir de o değerlendirsin. Adı Doktor Saçin. Belki bu ismi duymuşsunuzdur.
Efendim ben bırakın yeğeninizin adını daha Boston'ı bile ilk kez sizden öğrendim. Üstelik kime danıştığınız hiç önemli değil. Kırık kemiğe tek çare alçıya almaktır efendim. Hoşça kalın.
Teşekkürler, güle güle.
Sadece üç kemiği kırık demişlerdi.
Evet.
Ah oğlum, işe gidiyorum derken nasıl bu hale geldin sen?
Aha, anne ben de şey...
Üç kırık demek. En az bir iki ay yatman gerek. Yat bakalım yat. En iyi yaptığın şey zaten. Aha, Saçin. Benim oğlum amcan. Evet ben aradım. Ben aradım dedim ya, bizim Mukund bir kaza geçirmiş. Araba çarpmış çocuğa, tamam mı? Gerçi sen de bilirsin. Kimileri o kadar meşguldür ki kaza geçirmeye vakit bulamaz. Ama sokakta aylak aylak gezenler, böyle boş havanlarda su dövenler elbet kaza geçirirler, değil mi?
Pes artık baba. Şu durumda bile abimi eleştiriyorsun. Yapma lütfen.
Bu çocuk bu durumda nereye gider, ne yapar? Tabii çalışamayacak. Bir de hastane faturası çıktı şimdi. Çocuğu bu pahalı hastaneye kim getirip yatırdı acaba?
Ne diyorsun anlamadım. Biraz yüksek sesle söyle. Ne mi yapıyor? Mukundu mu soruyorsun? Güzel soru. Gerçekten çok önemli bir konuya parmak bastın. Deli gibi çalıştım. Tüm akrabalarımı okuttum, evlendirdim. Hepsi birer birer hayat kurdular. Herkesin çocukları adam oldu. Benimkiler hariç tabii. Düşündükçe içim acıyor biliyor musun? Nerede hata yaptım diyorum.
Aman baba, inanamıyorum burada da başladın. Çocuğa bir nasılsın diye sorma. Hemen azarla değil mi yani?
Oğlum, beş para etmezin teki olduğunu kabullendik mi? Bari karşıdan karşıya geçerken gözünü aç da büsbütün iş çıkarma bize. Hastane kim bilir ne fatura çıkaracak şimdi. Sanki evde para basıyoruz. Bir de bu...
Baba için rahat olsun. Sonuçta sigortam var. O konuda rahatız.
Öyle mi? Peki sigortaya her ay kim ödeme yapıyor? Söylesene. Baban yapıyor değil mi?
Ah, ah.
Ne oldu, ne oldu?
Ah, ah. Sürekli böyle kaldığım için ağrı başladı baba. Pozisyonumu değiştirmem gerek.
Tamam.
Ah, ah, aslında şey ben biraz susadım.
Ne oldu? Yavaş. Tamam.
Ah, ah.
Nasıl çevirelim seni?
Aa, hayır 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 dokunma, acıyor, yapma.
Hasta hala kendine gelmedi efendim. Bir baksanız iyi olacak.
Oldu mu?
Uyanmış işte.
Ne?
Nasıl olur? Ne zaman ayıldınız?
Ayrılmak mı? Kim? Mukund mu? <laughs> Daha neler?
Bir ara ikinci kez kendinden geçti.
Hayır hayır benim bir şeyim yok.
Hayır efendim, inanmıyorsanız Bayan Dikşit'e sorabilirsiniz. Buradaydı, o da gördü.
Bayan Dikşit benim. Burada neler oluyor?
Evet.
Hayır hayır, ben genç Bayan Dikşit'i kastetmiştim. Gelininiz beyefendinin eşi.
Eşi mi?
Eşi mi?
Sen ne zaman evlendin bakayım?
Ne güzel haber bu. Çok sevindim. Mukund Dikşit, evleniyorsun ama nedense.
Hayır yok öyle bir şey.
Demek gizlediniz.
Hayır hayır yok öyle bir
Demek
İnsan babasına
şey.
kimse bilsin istemediniz öyle mi yani?
da söylemez mi?
Swati sen de.
Ah.
Sana bu çocuğu her dakika azarlama demiştim. Sen bağırdıkça bağırdın, bağırdıkça bağırdın. Al gör işte, evde bulamadığı sevgiyi çıkıp sokaklarda aradı çocukcağız.
Hayır anne.
Daha doğru dürüst iş bulamayan adam kızı nereden buldu peki? Daha ne düzenli bir işi var ne de bir kariyeri. Bunu bu halde hangi kız beğenip alır ki?
Merhaba.
Hı?
Ben, ben Madhu.
Endişelenme, iyileşeceksin. Hemşire hadi biz çıkalım.
Bakın, Mukund'un başına gelen kaza tam önümde oldu. Ben de onu alıp hastaneye getirdim. Zaten ben de e, sizin gelmenizi bekliyordum.
Sen Mukund'u tanıyor musun? Nereden merak ettim.
Ha?
E, evet. Evet, Mukund'u tanıyorum. Ve inanın o çok iyi bir satış elemanı. Hiç şüpheniz olmasın. Hayalleri var ve bir gün gerçek olacak. Ve siz efendim, onunla bir gün çok gurur duyacaksınız. Bazı insanlar hayata yürümeyi geç öğrenir. Ama bunu bir kez öğrendikten sonra da o kadar hızlı koşarlar ki diğer herkesi geride bırakırlar.
Oo, sanırım ilk kez birinden iltifat alıyor değil mi? Baksana neler.
Bırak şimdi bunları. Kızım, sen bizi tanıyor musun?
E, efendim, siz bir okulda müdürdünüz, öyle değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Beyefendi, siz de öğretim görevlisiydiniz, öyle değil mi?
Doğru.
O halde orada bile görmüş olmalısınız. Siz öğretmenleri aldıkları notlarla şaşırtan öğrenciler yok mu?
Evet.
Mukund da böyle biri işte. Bir gün o da sizi şaşırtacak, göreceksiniz. Sizleri tanımak çok güzeldi. Şimdilik hoşça kalın. Kendine dikkat et. Efendim, bir de biz Mukund'la evli değiliz. Hoşça kalın.
Bacağım kırık. Ama bugün yürümeyi öğrenmem gerekiyor. Bir bacağım havada, bir elim alçıda. Ama biri bu haldeyken bile bana güveniyor.
Dinle beni. E, gittin ama hala yanımdan hiç ayrılmamış gibisin. Dudakları gül yaprağı gibi. Yanakları pembe pembe. Sen burada değilsin ama kokun hala benimle. Seni kalbime değil, burnuma sormalısın. Burnuma ve ciğerlerime. Dursana, ne yapıyorsun öyle? Kendimdeyim işte.
Hanımefendi biletiniz. Biletiniz diyorum. Bilet.
Aa, affedersiniz.
Nereye gideceksiniz peki?
Hiranagar'a. Hiranagar.
Hiranagar, anladım.
Ciğerlerime dolan bu koku sayesinde bunca yıldır ilk kez nefes aldım. Ve öyle hafifledim ki sanki uçuyor gibiyim. Geldiğinde rüzgar bile esmiyordu ama yine de bardaktan boşanır gibi yağmur yağıyordu. Geldiğinde kırık kemiklerimin ağrısı dinmişti. Tamamen.
आजा आई बहार दिल है बेकरार।
Çayı getirecek misin, kendim mi alayım? Hmm. Al şunu, şunu al, al.
Burada mıydınız?
Evet, buradayım. Gelmeni bekliyordum. Yaralının son durumu nedir? Merak etme, doktorla az önce konuştum zaten. En fazla kırk beş güne kadar bir şey kalmaz dedi. kırk beş gün nedir ki zaten? Çabucak geçer gider değil mi? Farz et tatile gitti.
Siz öyle bir tatil ister miydiniz?
Ne demek istediğimi iyi anlamadın. Bir iki kırık kemikten bir şey olmaz Madhu. Bir aya altı ay aksayacak, bunda bir şey yok. Küçük bir sorun yani. Aa, aslında sorun bile değil.
Öyle mi? Olay önemsiz yani. O araba Mukund'u öldürebilirdi. Ona hem çarptı hem de dönüp bir kere bakmadan kaçtı. Yalan mı Bay Ravi Pradhan?
Müfettiş Prada. Gidelim. Bazen bir polis bu kadar açık ve net konuşur. Durumu daha iyi anlayın diye.
Ben sizi gayet iyi anladım.
Ne mutlu. Yaralı bile olayı takip etmeye niyetli değil. Olan oldu diyor. Unutalım gitsin. O unutalım gitsin diyorsa unutalım.
Unutmak mı?
Madhu bak. Bu dosyayı kapatıp hayatımıza devam edeceğiz.
Devam mı?
Evet öyle Madhu.
Ne demek bu?
Yani konu kapandı. Artık unutuyoruz.
Ne? Ne dediniz?
Hayır. Bana duymamış gibi rol yapma. Çünkü ne dediğimi gayet iyi duydun sen de.
Evet, bir sürü şey söylediniz, duydum. Öyle yapacağız, böyle yapacağız, bir sürü şey. Ne demiştiniz? Suçluyu ne olursa olsun mutlaka yakalayıp cezasını...
Madhu yeter. Ben seni böyle gördükçe bile gerildim resmen. Yani sen bu kadar üzgün.
Benim için endişelenmeyin. Suçluyu bulun ve cezalandırın. Yolları kendi malı gibi görüp alkollü araç süren, sokaktakileri böcek gibi gören biri o. Siz yapmazsanız ben yaparım.
<laughs> Sen cezalandıracaksın öyle mi? Adamı sen mi yakalayıp hapse attıracaksın? <laughs>
Ne gülüyorsunuz?
Madhu sen o adamın kim olduğunu biliyor musun?
Hayır, bilmek de istemiyorum.
Bilemezsin de zaten. Çünkü senin yaşadığın yerden onun yaşadığı yeri görmek bile zor. O çok ünlü biri. Bunu kafana sok. Kendi kurallarını koyar.
Sokağa çıktığında herkes önünde diz çöker. Polis ona hizmet eder ve o daima kendi kurallarıyla yaşar.
Dilaver, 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 Dilaver.
Sana kim olduğunu söylediğim zaman korkudan titrersin Madhu.